FIFA Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün Beşiktaş sal anlamda Los Galacticos yapıyoruz arkadaşlar. Beşiktaş'ın karşısında da Manchestercity olacak. Bakalım Şampiyonlar Ligi kupasını kim alacak? Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nden iyi akşamlar.
Well, here we go with five. I'm Guy Mowbray, delighted as ever to be joined by Steve Smith for commentary.
Temsilcimiz Beşiktaş Manchestercity ile karşılaşacak. Ama Los Galacticos kadrosuyla olacak bu akşam Beşiktaş.
And we've got the UEFA Champions League final coming up.
Karşılaşma başlıyor. Santra vuruşuyla, Marmoush'un santra vuruşuyla karşılaşma başladı.
And we're underway in the Champions League final. Gundogan.
İlkay.
This is the Besiktas team sheet.
Orta alanda ilerliyor Manchester City.
Thibaut Courtois is in goal.
Marmoush.
Antonio Rudiger plays alongside Eder Militao in central defence.
Kevin De Bruyne'ye pas. Kevin De Bruyne. Sakladı topu.
Federico Valverde plays with Jude Bellingham in central midfield.
Nunez. Şimdi Savinho.
And the main man up front is Kylian Mbappe.
Sağ kanattan ilerledi. Çizgiye indi. Dikkat edelim savunmada. Savinho.
Excellent work in goal there.
Kaleci Courtois çıkardı.
Well saved. Ruben Dias starts alongside Josko Gvardiol as the centre-backs.
Valverde. Sol kanatta boşluk. Vinicius. Haydi Vinicius. Bitirelim.
İlkay Gundogan plays alongside Mateo Kovacic in centre.
Vinicius'la geldik. Mbappe. Mbappe.
The crowd play of the day struck early.
Mbappe.
one nil.
Kylian Mbappe. Ne yaptın öyle? Mbappe ağları yerinden oynattı. İkonik sevincini yapıyor. Ben sahada yatmaya geldim diyor Kylian Mbappe.
Well, here's the replay, and just look how quickly they go from defence to attack. But then there's still plenty to do, to be fair.
Soluyla ters köşeye inanılmaz vurdu Mbappe.
He's hit it with lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a really good strike.
Morris topa el salladı. Rafa Silva orta alana çekti. Savunma araya girdi. Kovacic. Kovacic.
The attack brought to an unceremonious end has to be in the book for that.
Faul. Sarı kart çıkıyor Federico Valverde'ye. De Bruyne paslaşarak kullandı serbest vuruşu. Ruben Dias. Gvardiol.
Omar Marmoush.
Gvardiol'dan sol tarafa Marmoush. Orta alana döndü İlkay'a. İlkay vurdu dışarıya.
Well, not a million miles away.
No, it was close.
İlkay. Eder Militao.
Eder Militao.
Militao Valverde'ye verdi.
On to Valverde.
Valverde'den Rafa Silva'ya. Savunma araya girdi.
There could be Rodrigo.
Carvalho'dan Rodrigo'ya. Şimdi Marmoush araya girdi. Kevin De Bruyne. Marmoush aldı bir kez daha önüne. Sol kanatta City hata devam ediyor.
Kevin De Bruyne. De Bruyne.
Orta alanı bir kez daha. Şimdi Jeremy Doku. Kevin De Bruyne.
What a chance here.
Kevin De Bruyne kaleci Courtois.
That's the away, and the save is made.
Bu tür pozisyonlarda dikkat etmemiz lazım.
To Rodrigo.
Rodrigo sağ kanattan yükleniyor Real Madrid. Orta alanda Rafa Silva'ya pas.
Rafa.
Rafa Silva döndü Mbappe'ye.
Mbappe.
Mbappe sıyrıldı. Yerde kaldı. Hakem oyun sürecek dedi.
And the ref's letting the play go, so good challenge.
Mbappe hakeme bir şeyler söyledi orada.
Marmoush.
Şimdi Bellingham. Bellingham. Bellingham dışarıya. Rafa Silva'ya doğru top. Şimdi De Bruyne aldı. Kevin De Bruyne. Ara pası denedi, geçmedi. Şimdi Marmoush vurdu, savunmadan sekti Militao.
Is it worth a shot?
Bir kez daha yerde kaldı. Hakem oyun sürecek dedi. Topa müdahale dedi ve ilk yarı bitti.
And that's going to be it for the first forty-five minutes.
Beşiktaş Mbappe'nin enfes golüyle bir sıfır önde. Taraftarımız ekranlara geliyor. Mbappe Courtois'ya bir şeyler söylüyor.
Ninja Kaplumbağa Kylian Mbappe. Beşiktaş yarı sahasında pas yapıyor. Şimdi sol kanattan yüklenmek istiyor. Vinicius döndü Valverde'ye geri.
Valverde.
Valverde, Bellingham.
On to Bellingham.
Valverde pas yapıyor Beşiktaş. Valverde. Valverde iyi sıyrıldı.
Vinicius Junior.
Şimdi Vinicius. Sol kanattan geldik. Haydi bir orta. Haydi Vinicius.
Chance to deliver into the box.
Çizgiye sokuldu.
Looking for an angle here.
Ceza sahasında Vinicius vurdu kaleci Courtois.
Vinicius Junior. The goalkeeper more.
Şimdi Kovacic. Mateo Kovacic. Beşiktaş geldi. Kylian Mbappe'de top. Mbappe bıraktı Rafa Silva'ya.
Good ball in behind.
Rafa Silva!
It's another goal and a healthy lead in the final now.
Rafa Silva! Tam bir fırtına.
Well, here it is again.
Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde
This is great pressure, high up the field. They don't just go in ones and twos.
iki sıfır öne geçiyor Rafa Silva'nın golüyle.
They all go to... It's so difficult to play out. Then it's a nice finish after that.
Bu adam durdurulamıyor. Beşiktaş'ın Ronaldinho'su. İnanılmaz bir bilek. İnanılmaz bir yetenek. Şimdi Beşiktaş'ın genç yeteneği Necip Uysal oyunda.
So away we go again at two nil now.
Santra yapıldı bir kez daha. İkinci golün santrası. City iyi paslaştı.
Promising looking attack from City.
Şimdi Marmoush. Marmoush araya harika gönderdi. Nunez kontrol edemiyor.
Great foot on the pass, goal kick.
Bu arada bir sarı kart.
Well, yes, he did see it. It's going to be a booking.
Rodrigo'ya bir sarı kart.
I like how the ref allowed play to go on there, made the right decision in the end.
Orada bir gerilim var. Guardiola arasında. Militao'da top. Beşiktaş defans hattında dikkatli.
Rafa Silva.
Şimdi Rafa Silva sağ kanatta boşluk. Rodrigo sekti top. Lewis. Rodrigo rakibini pazara gönderdi. Şimdi Mbappe'de top.
Kylian Mbappe.
Mbappe. Mbappe Rafa Silva'ya düşündü ama aralarında bir anlaşmazlık var. Şimdi uzun gönderdi. Necip'te top. Necip. İyi pas yapıyor Necip'le Beşiktaş. Necip top kaybetti.
Just getting bogged down a touch in midfield.
Marmoush. Marmoush aradan harika gördü Savinho'yu.
Allowed to go a long way with this.
Militao. Militao karşısında sol tarafta Doku. Jeremy Doku. Döndü geriye. Rafa Silva'da kaldı top.
Encouraging signs for the attack, but it hasn't led to anything.
Rafa Silva. Rafa Silva pası.
Now there could be a chance to counter.
Vinicius. Vinicius. Vinicius kendi gidiyor.
Round nicely and in.
Vinicius. Vinicius dışarıya.
My word is going to be a caution.
Rafa Silva oyundan ayrılıyor.
Yeah, it's a good decision from the ref. I think he knew that it was
Modric oyunda. Los Galacticos'un değişmeyen parçası Luka Modric. Nunez. Nunez çok ileri gönderdi. Fazla ileri gittin diyor Carvalho'na ama şimdi Grealish aldı.
Perfectly anticipated, really well won.
Ceza sahasında Grealish. Grealish, Grealish vurdu savunma.
Oh, great
İnanılmaz. Modric'ten Mbappe'ye.
counter-attack coming, away they go.
Mbappe aldı. Kylian Mbappe sağ tarafta boşluğu gördü.
Oh, good ball in behind.
Şimdi Rodrigo'ya indirdi. Rodrigo ceza sahasına çekti. Çizgide döndü geriye.
Carvajal.
Şimdi Modric'te top. Modric kaybetti.
And that's where it ends.
De Bruyne.
Possession lost. And that full-time whistle will sound so sweet.
Son düdük geldi. Son düdük geldi. Şampiyonlar Ligi kupasını kazanan isim
They've
different emotions, can't you?
siyah beyaz taraftarıyla Beşiktaş oluyor.
It's horrible not to win at this But it is all about performing on the day, and they did that.
Bravo Beşiktaş diyoruz. Bravo Beşiktaş. De Bruyne ve Courtois da biraz önce ekranlara geldiler.
As is the disappointment. Wonderful scenes.
Birbirlerini çok sevmezler. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben FIFA Delisi, sevgilerle.